Bir kere aşık olacakları, tutkuyla bağlanacakları bir konu bulmaları lazım. Daha doğrusu bir sorun bulmaları lazım. Ondan sonra da onun peşine gitmeleri. Okumak mı gerekiyor? Sinemaya mı gitmek gerekiyor? Dünyadaki insanlarla tanışmak mı gerekiyor? Hepsi. Ama tutku halinde bağlı olduğun bir uğraşı bulman lazım. Onu bulmadın mı hiçbir şey olmuyor. Ziyan olup gidiyorsun.